Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, e, bu hafta iki destem var önümde. İlişkisinde sorun yaşayanlar, bir türlü ileri gidemeyenler, bir ileri bir geri gidenler, ondan sonra efendim adını koyamayanlar veya, veya da işte ilişkisinde sürekli birileri yüzünden tartışanlar, yani sorun yaşayan, İlişkisinde sorun yaşayan kişiler için açılım, bu açılım onlara ait arkadaşlar. Evli olabilir, nişanlı olabilir, konuştuğu biri olabilir, yani ilişkisi olan kişiler için. Kırmızı bir deste birinci destem, lacivert bir deste ikinci destem. Tutun arkadaşlar. Kırmızı deste birinci desteyle başlıyorum. dokuz tane kart seçeceğim arkadaşlar. Evet. Evet. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle iletişim kurabilirim. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Tamam, birinci desteği seçen gönül dostlarım için bakalım ilişkinizle ilgili e, sorun neymiş? Hmm. Kupa beşlisi, çok üzgün olduğunuzu, bir ayrılık geç yaşadığınızı, belki bu e, kişi ikinci evliliği olabilir, belki geçmişte yaptığı bir yanlış olabilir, onun bedelini çok ağır ödüyordur bu ilişkide. E, çok üzgündür, bir pişmanlık olmuştur, belki <laughs> kaçmıştır, bilmiyorum artık. E, yani hayatında yaşadığı e, bir tartışma, bir e, kavga olabilir, yaptığı bir hata olabilir arkadaşlar. Asıl sorun e, yaşadığı ve e, çok e, bu konuyla ilgili çok pişman olduğu, onun acısını halen ilişkisinde e, devam ettiği ve yaşadığı için asıl sorun e, buymuş arkadaşlar. E, işte hani veya çok üzgün. Niye böyleyiz? Niye böyle bu tür şeyler yaşıyoruz? Veya bunu bana niye yaptı olabilir? Veya ben bunu nasıl yaptım olabilir? Bunun e, acısı varmış diyebilirim. Bu ilişkiyle çelişki nedir? Bakın giden bir insan gidiyor arkadaşlar. Kupa sekizlisi her şey olduğu halde e, gözüktüğü yerde her şeyi vardır. Ama bir türlü o ortamda mutlu değildir. Onu mutsuz eden bir durum var. Zaten çok üzgün, çok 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 üzgün böyle e, diyebilirim. Ve çekip gitmeyi düşünüyor veya aklındaki veya karşınızdaki kişi çekip gitmiştir. Gittiği için belki o kişi gittiği için bu kadar üzgün. E, keşke böyle olmasaydık veya keşke bunları yaşamasaydık. Keşke bunları demeseydim veya gibi gibi ya da çekip gitmeseydim diyebilir bu ilişkide. Çok fazlasıyla e, üzgün olduğu gözüküyor. Evet, bakalım sorunu siz mi yaratmışsınız? Ee, evet, burada kız çok fazla kıskanıldığınız gözüküyor. Yani anladığım kadarıyla çok üzerinize gelindiği veya çok kıskandığınız, karşı tarafı çok boğduğunuz, çok kıskandığınız, aslında belki siz kendi alanınızı, ilişkinizi, belki sevdiğinizi korumak amacıyla yaptınız ama aşırı kıskançlık hem kendinizi hem de karşı tarafı çok fazla boğmuş gözüküyor. Kıskançlıklar yüzünden siz mi yapmışsınız? Evet, biraz da sizin de burada hatanız var. Ee, bakalım e, göremediğiniz nedir bu ilişkinizle ilgili? Alma verme dengeniz tamamıyla bozulmuş gözüküyor. Alma verme dengeniz bozulduğu için de zaten bu ilişkide bir şeyler artık bozulmuş arkadaşlar söyleyebilirim. Bakalım bununla ilgili bir geçmişinizle ilgili bir durum var mı? Dünya kartı. Ee, belki de e, burada geçmişinizle ilgili bir durum var mı? Varsa da bu artık tamamlanmış, bitmiş ama burada geçmişinizle ilgili var. Belki burada bir türlü evliliğe gidemediniz, bir türlü tamamlanamadınız, bir türlü geçmişinizde çok sorunlar yaşadınız, evli bu hale geldiniz. Yani burada evet geçmişinizde bazı durumların olduğu gözüküyor arkadaşlar. Ama bunun da artık bittiği gözüküyor ama geçmişinde biraz burada durum var. Yani istediğiniz zaman belki sizin istediğiniz zaman evlenemediniz veya sizin istediğiniz zaman olmadı bazı şeyler. E, ama e, artık bunun da tamamlandığını, aslında bittiğini gözüküyor ki zaten ilişkiniz e, neredeyse bitmiş, yani bir ayrılık gibi bir durumdasınız gözüküyor. Yani karşı taraf e, gitmiş, bir yarışmışsınız, tekrar gelmiş, çok büyük bir sorunlar yaşıyorsunuz gözüküyor. Evet, bakalım arkadaşlar.
Bakalım birbirinizi ihmal ediyor musunuz? Evet, ihmal ediyorsunuz çünkü dengeler zaten bozulmuştu burada. Bir uyumu yakalayamamışsınız ilişkinizde. Ee, burada belki birisi çok seyahat yapıyor, bir yerlere gidiyor, uzaklaşıyor, sürekli seyahat yapıyor, sürekli birileriyle iletişim üzerinde olabilir, sürekli ilişkisinde çok bir yerlere gidip gelen bir insan veya uzakta bir insan ilişkisinde çok odaklı olamamış, uzakta olmuş. Evet, bir türlü o dengeleri bulamamışsınız gözüküyor. Evet, birbirinizi ihmal ediyorsunuz. Çünkü o aradaki o uyum, o dengeyi bulamadığınız gözüküyor. Zaten burada alma verme dengenizde de e, göstermiştiniz ki e, anladığım kadarıyla buradaki durum. Evet, e, görmezden neyi çok geliyorsunuz, görmezden neyi görmezden geliyorsunuz? Birbirinizi ihmal ediyorsunuz. Birbirinize e, ilgilenmiyorsunuz. Birbirinizin sorunlarıyla ilgilenmiyorsunuz gözüküyor. Evet, birbirinizin sorunlarıyla ilgilenmiyorsunuz. Yani ihmal ediyorsunuz ve dengeler tamamıyla bozulmuş. Bakalım arkadaşlar başka ne diyebilirim? Bu kartta ailenin bir rolü var mı diye baktığımda ee, yok. Burada ailenin rolü değil de biraz daha böyle e, arkadaş çevresi olabilir e, diyebilirim bu ilişkinin de rolü. E, belki arkadaş çevresi, yani onlarla takılmak, onlarla e, gitmek, onların aklı olabilir burada veya arkadaş çevresine çok önemsemek olabilir bu ilişkinin veya işte efendim ihmal edilen taraf oluyorsunuz daha çok. E, dostlarıyla belki arkadaşlarıyla delicesine eğlenmek olabilir. Onların yanında mutlu olmak olabilir. Onlarla e, ne bileyim canları istediği her şeyi yapmak olabilir. Çılgınca bir yerlere gitmek, gezmek. Burada tamamıyla sizi karşıdaki ihmal etmesi oldu gözüküyor arkadaşlar bu ilişkide. İlişkide aile değil de e, arkadaş çevresi, iş çevresi olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Çok fazlasıyla e, onlarla e, daha çok olması bu ilişkinin sorun haline getirme, getirdiği gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir bakalım, bir bakalım. Maddi sorunlar da var mıymış aranızda? Ölüm kartı, maddi sorunlar. E, maddi sorunlar da aslında ölüm kartıyla var diye düşünüyorum. Çünkü burada e, yani yoksunluk çekmişsiniz. Ölüm yani bir bitiş, bir soğukluk, bir e, olmamak, bir maddi yoksunluğunda yaşandığı gözüküyor diyebilirim ölüm kartıyla ama bu da yine her iki şekilde bitebilir, e, iyileşebilir. Maddi sorun çok değil de yine ama maddi sorun da bu ilişkinde olmuş mu? Olmuş. E, rolü var mı? Var. Çünkü burada e, çok fazla maddi sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Bir yoksunluk, bir soğukluk, bir e, ondan sonra istediğiniz olmadığı durumların çok fazla olduğu gözüküyor. Çünkü burada paylaşım yok. Alma verme dengeniz yok. E, karşıdaki kişi çok fazla e, verme vermemiş yani. Bu yüzden evet, maddi bakımdan da sorunlar yaşamışsınız. İlişkinin muhtemel temeli nereye gidiyor? Nasıl bir sonuç olabilir? Para prensi de, de burada çıktı arkadaşlar. Çocuklarınız olabilir, biraz onları düşünüyor olabilirsiniz. Ya da burada biraz daha artık hayatınızı daha sağlam, daha güvenilir bir duruma doğru götürmek istiyorsunuz. Maddi veya manevi de olabilir. Burada özellikle maddi bakımdan kendinizi güven altında hissetmek istiyorsunuz. Burada özellikle belki çocuklarınız varsa onların güvence altına almak istiyorsunuz. Bu ilişkinin yani nereye gidebilir, ne sonuç olabilir? Burada artık bir çıkar olabilir. Yani kendinizi veya çocuklarınızı düşünmek zorunda kalabilirsiniz gibi gözüküyor. Eğer ayrılmasanız, ayrılırsanız da ki zaten burada baştan gidiş ve üzgünlük var. Bütün dengeler yani bozulmuş. E, gidiş eğer ayrılık varsa bu ilişkinin sonunda yani kendinizi garanti altına almak, çıkarınızı düşünmek, çocuklarınız varsa çocuklarınızı düşünmek en fazla da onların geleceğini düşünmek, sağlam altına al- alacağınız gözüküyor. Onlar için veya da bu ilişkiyi devam ettireceğiniz gibi bir durum olabilir. Evet, bu açılım böyleydi arkadaşlar ama burada çok fazla gitip gelime, barışma ve çok çok yaşanan sorunlar olduğu gözüktü bu ilişkide. Evet, bakalım. İkinci desteği aldım arkadaşlar. Lacivert desteğiyle devam ediyorum. Buraları siz böyle güzel mavi şeyle yapabilirsiniz. İzleyenler güzelce. Bana da bir kolaylık olur. İzleyen gönül dostlarıma da bir kolaylık olur. Hangi desteği seçerlerse çok rahat bir şekilde oraya basıp izleyebilirler tabii ki. Evet, bakalım. Bakalım ilişkisinde sorun yaşayanlar, ilişkisinde bir ileri bir geri gidenler veya bir türlü olmayanlar. Bakalım neler söyleyeceğiz. dokuz kart seçiyorum arkadaşlar.
Bir bakalım, bir bakalım. Evet. Evet bakalım sorun neymiş? İlişkinizde bir sorun neymiş? Hmm, kılıç altısı. Bu desteği seçen de gitmiş. Ya da gitmeyi düşünüyor. Ya kafasını alıp gitmeyi düşünüyor. Ama gidiyor ama yüklerini de götürüyor. Gidiyor ama mecburiyetten gidiyor. Ya gidip biraz kafasını dinlemek ya karşıdaki kişiye biraz aklı başına gelsin gibisinden ders vermek de olabilir. Ya da benim gidişimi fark edebilecek mi, anlayabilecek mi? Ama tam böyle gidiş değil. Yine gözü arkada, yani mecburiyetten gitmek zorunda kalıp yüklerini de sırtına yükleyip götürüp ya da biraz kafasını dinlemek. Bu desteği seçen tamamıyla gitmek sorun. Sorun nedir? Gidiş yani. Bakalım bu desteği seçen e, buradaki çelişkini özgür olmak. Belki de artık tamamıyla kendi hayatını, kendini yeni fırsatlara açmak. Yani kendi canı istediği şekilde yaşamak, kısıtlanmak istememek olabilir. Yani benim hayatıma çok kişi karışmasın. Ben kendi istediklerimi yapabileyim. Kendi istediklerim şekilde hareket edeyim. Kısıtlanmak istemediğinden dolayı e, özellikle e, bu yüzden çekip gittiği, gideceği, gittiği gözüküyor. Bakalım arkadaşlar, sorun siz misiniz diye sorduğumda e, evet, bu desteği seçen sorun sizde de var, karşı tarafta da var. Yani siz çok çok karşı tarafa tolerans davrandığınız, iyi niyetiniz davrandığınız, çok güvendiğiniz ve bir o kadar sırtınızdan vurulduğunuz, canınızın çok yandığı, sizin de var burada suçunuz yok değil ama karşı tarafın daha fazla suçu var. Ve bu yüzden artık ben o kişiye güvenmiyorum deyip kendi canınızın istediği şekilde ilerlemek. Evet, sizin de var. Bir dışarıdan belki de birilerine biraz kulak astığınız gözüküyor. Ve karşınızdaki kişiye karşı belki çok yüklendiğiniz olabilir. O da tabii ki çok fazla e, ilişkinizde sorun yaşadınız. Güvendiğim dağlara sonunda kar yağdı dediniz. Bir durum olmuş. Evet, sizin de tek burada suçunuz var mı? Var, tek taraflı değil. Aşırı karşı tarafa tolerans davranmanız, iyi niyet davranmanız gözüküyor. Bakalım, bakalım arkadaşlar. Bu, bu durumu görmezden mi geliyorsun derken zaten ben yolumu çizdim. Bir mahkemelik işiniz de olabilir. Ben yolumu çizdim, artık yeniden başlamak istiyorum ki burada da vardı. Bu desteği seçen tamamıyla ayrılığı düşünenler için çıktı. Ya da ayrılmış kişiler şu anda çıktı bu desteği seçen kişiler için söyleyebilirim. Bakalım geçmişle ilgili bir durum var mı? Geçmişinizle ilgili bir durum.
Yani buradaki geçmişinizle ilgili bir durum yok. Burada aslında çok mutluymuşsunuz. Çok belki çok eğlenmişsiniz, gülmüşsünüz, çok mutlu olmuşsunuz. Çok mutlu zamanlar geçirmişsiniz. Ee, yani bir burada çok harika zamanlar geçirmişsiniz. Geçmişinizle bir bağı yok bu ilişkinin de. Bakalım arkadaşlar. Burada birbirinize suistimal ediyor musunuz? Burada evet e, ediyor musunuz? Belki sevginizi tam gösteremiyor olabilirsiniz. Ama birbirinizi seviyor, sevmişsiniz. Birbirinizi zaten geçmişte kutlamalar, eğlenmeler, bir arada çok güzel zamanlar geçirdiğiniz günler olmuş. Evet, etmişsiniz mi? Birbirinize sevginizi tam göstermemiş olabilirsiniz. Karşınızdaki insan sizi, sizin istediğiniz şekilde size sevgisini göstermemiş olabilir. Sevgi konusunda belki de tam alamamışsınız. Yani karşıdaki kişi kendine istemiş, beni sevsin, benimle ilgilensin. E, ama kendisi oturduğu yerden e, seni seviyorum ama hiçbir şey belki kalkıp yapmamış olabilir. Burada sevgi alamadığınız gözüküyor gibi geldi bana karşınızdaki kişiden. Bakalım arkadaşlar, bu, bu ilişkiye karışan dışarıdan birileri olmuş mu diye baktığımda aile içinden olmamış. Belki yine işte bir arada e, vakit geçirdiniz, zaman geçirdiniz. Belki de çok fazlasıyla arkadaşlarıyla, dostlarıyla zaman geçirdiği kişiler olabilir. Ama yine burada olduğunu düşünmüyorum. Ee, belki onlarla ilgili olduğunu yine burada düşünmüyorum. Hiç aileden bir insanın onların olmadığını, belki çevreden olabilir bu destede seçen kişiler içinde. Ama yine olmadığını düşünüyorum. Bunların kendi arasındaki e, birbirleriyle e, karşıdaki kişiye verdiği, e, verip de alamadığı, güvenip de sırtından vurulduğu, belki bir yalan, belki bir söz, belki bir davranıştan dolayı e, dan dolayı bu ilişkinin e, artık karşıdaki kişinin e, yeter artık ben hayatımı kısıtlamak veya istemiyorum. E, çünkü yapıyorum yapıyorum, e, burada bir şey göremiyorum gibi bir durum olmuş gibi geldi bana. Bakalım arkadaşlar. Maddi konularla ilgili sorunlar yaşamışsınız mı? Evet, yaşamışsınız. Çok maddi konuda sıkıntılarınız olmuş. Evet. Ee, burada çok fazla dedim ya, belki de elinizde çok fazla karşı tarafa maddi de belki yardım ettiniz. Ama burada yine hiçbir kıymeti olmamış. Ne yapmışsanız olmamış. Elinizde belki her şey gitmiş. Yemiş, içmiş, eğlenmiş, bilmiyorum artık. Ondan sonra efendim burada tamamıyla sırtınızdan vurulmuşsunuz. Evet, maddi konuda da bu ilişkide sıkıntılar varmış ve olmuş. Çünkü karşıdaki kişi eğlenmeyi çok böyle arkadaşlarıyla, dostlarıyla Eğlenmeyi seven bir yapısının olduğu gözüküyor. Hayır olsun arkadaşlar. Desteği bitireyim mi? Bakalım ilişkide muhtemelen. Evet, burada e, keyfiniz, rahatınız olacak. Kendi bildiğinizi okuyacaksınız. Kendi rahatınızı, keyfinizi ön plana koyacaksınız. E, bu ilişkide arkadaşlar. E, zaten burada da bitiş söyledi. Bu ilişki de bitiyor. Ha, burada kendi keyfinizi, rahatınızı düşüneceksiniz artık. Ben kendimi iyileştirmek, kendi keyfimi ve rahatımı düşünüp hakkım neyse alacağım deyip bu ilişkide de kalsanız bir şekilde kendinizi ön planda olacaksınız. Duygularınız da öyle. İyileşme var, bunda söyleyebilirim. Toparlanma var. Eğer barışma olursa iyileşeceksiniz, toparlanacaksınız. Eğer ayrılık da olursa yine burada kendinizi güçlü hissedip ve toparlanacaksınız. Arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten. Ee, evet, e, bu ilişkide bir kurtarma olabilir mi? Olabilir. Burada çünkü kupa dokuzlusu iyi bir karttır. Yani e, kurtarma olabilecek. Kendi sağlıklı bir şekilde kendinizi e, güvende de hissedeceksiniz. İyileşme olacak. Keyfiniz, rahatınız yerinde olacak. Evet, bir şans verilebilir mi? Verilebilir. Kurtarma var mı? Var. Eğer yaşadıklarınızı kaldır, bu durumu hazmedip ve kaldırabilirsiniz, toparlayabilirsiniz. Evet, bu, bu konuyla ilgili bir sağlıklı bir şekilde iyileşme olacağını gösteriyor. Ama bu ilişkide benim gördüğüm kadar bir ayrılık, bir gitme, bir barışma çok fazla olduğu yine gözüktü. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.